Bir sorulara devam edelim. Evet, ilk sorumuz şöyle. Ne demiş sorumuzda bize? Bir düzlem üzerinde bulunan sonsuz uzunluktaki iletken tellerden üç i, I X ve I akımları geçmektedir. O noktası manyetik alan şiddetinin sıfır olması için I X akımının yönü ve şiddeti için ne söylenir demiş. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle üç i'nin O'da yaptığı manyetik alanı yazalım. Baş parmak akım dört parmağı buraya götürdüğümüz zaman ne oluyor? Burada bir çarpı manyetik alan oluşuyor. O zaman bu manyetik alan değerini şöyle hesaplayalım arkadaşlar. Çarpı manyetik alan olduğunu söyleyelim. Nasıl yazıyoruz? K çarpı iki çarpı üç i bölü uzaklık ne kadar bu noktaya? bir D kadar. O zaman D'ye bölüyoruz. Bunun yaptığı manyetik alan yapalım. Baş parmak bu yönde. dört parmağı seçersek arkadan dolandığımız için nokta olur. O zaman burada oluşan manyetik alan noktada K çarpı iki çarpı I bölü D diyelim. Çünkü buradan da buraya uzaklık ne kadar? D kadar. Şimdi bunun tabii ki sıfır olması lazım. Burada ne kadar var arkadaşlar? Burada altı K I bölü D var. Çarpı var. O zaman burada da eksi altı K ile yani tersi olması gerekiyor. O zaman buraya ne eklememiz lazım? Yine nokta eklememiz lazım. Çünkü burada altı tane çarpı altı tane nokta olması lazım. O zaman K çarpı iki çarpı iki i bölü D olması lazım. Çünkü arkadaşlar dikkat edersen yine bu uzaklık bu kadar D kadar. O zaman buradan geçen akımın burada yine nokta bir manyetik alan uygulanması için baş parmak akımın hangi yönde olması lazım? Bu yönde olduğu zaman baş parmak bu yönde, e, dört parmak buraya geldiği zaman burada bir nokta manyetik alan oluşuyor. O zaman burada oluşan akımın değerini yazacağız arkadaşlar. iki yazar. ikiyi yazarsak dikkat ederseniz iki buradan, dört de buradan geldi. O zaman burada altı K I D oldu ve nokta oldu. Bu bunu sıfırlamış oldu. O zaman cevabımız burada bir yönünde iki şiddetinde bir akım oluşması gerekiyor. Evet, geldik ikinci sorumuza. İçinden I iki akımı geçen çember şeklinde bükülmüş iletken tel ve içinden sekiz I geçen sonsuzluğundaki düz tel sayfa düzlemine şekilde gibi yerleştirilmiştir. Bu durumda O noktasındaki bileşke manyetik alan B'dir. Düz telden geçen akım yönü tersine çevrilirse bileşke manyetik alan yönü ve şiddeti ne için ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar öncelikle düz telin buraya yaptığı manyetik alanı hesaplayalım. O zaman nasıl yazarız? K çarpı iki çarpı sekiz i bölü uzaklık iki R oluşu iki R yazalım. Tabii ki yönü nasıl olur? Baş parmak akım dört parmak burayı seçersek burada bir nokta bir manyetik alan oluştu. O zaman buradaki manyetik alanı yazarken şu ikiler geçsin. K çarpı sekiz i bölü R ve burada bir nokta manyetik alan olduğunu unutmayalım.
Şimdi yine e, buradaki çember için yaparsak baş par burada dört parmak akım yönünde, e, dört, dört parmak akım yönünde baş parmak manyetik alan gösterecek. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bunun yaptığı manyetik alan etkisi de burada çarpı olur. O zaman şöyle yapacağız. K çarpı iki çarpı iki pi çarpı iki i bölü R diyelim. Buranın da çarpı olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Bununki kaçtı? Pi üç alırsak üç kere iki altı, altı kere iki. Burası kaç yaptı? on iki e, K çarpı I bölü R yaptı arkadaşlar. Şu anda şu durumu hesapladığımız zaman şu durumu hesapladığımız zaman on iki çarpı var, sekiz de nokta var. O zaman sonucumuz çarpı dört K I bölü R. Şimdi sorumuz ne diyor? Düz telden akımın yönünü ters çevirsek. Şimdi düz tel dediğimiz buydu. Bunu ters çevirsek ne olur? Burası çarpı olur. Bu zaten çarpıydı. Önceden bunları biri çarpı biri nokta olduğu için çıkarmış. Şimdi ne yapacağız? Toplayacağız. O zaman ne olur arkadaşlar? Toplam yine çarpı olur. O zaman on iki ile sekizi toplarsak yirmi K I bölü R olur. O zaman yönü ne yapmadı? Değişmedi ama yönü değişmedi ama şiddeti ne yapmış oldu? Artmış oldu diyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Düzgün B manyetik alanında bir şekildeki bükülmüş bir telden I akımı geçmektedir. Telin bir, iki, üç konumlara uygulanan manyetik kuvvetler F bir, F iki, F üç arasında nasıl bir ilişki vardır demiş. Şimdi buradaki önce formülü yazalım. Formül F eşittir B çarpı I çarpı L ile düz teli etkileyen manyetik kuvveti yazarken bil yazacağız. Burada yine arkadaşlar B'nin ve L'nin ne olması lazım? Dik olması lazım. Şimdi üç numara, üç numaraya baktığımız zaman manyetik alan burada akıma paralel olduğu için direkt arkadaşlar burada oluşan üç numarada oluşan herhangi bir kuvvet oluşma sıfırdır. Şimdi burada tabii dik olması lazım manyetik alana. Şimdi burada ikide oluşur. ikide bir bil vardır. Ama şimdi tabii dik olması gerekiyor. Şu uzunluğun tamamını alacağız. Burada ise arkadaşlar şu kısmı alacağız. Yani şimdi bu kısım bundan daha uzun olduğu için F ikide oluşan manyetik alan F birden daha büyüktür. Zaten F üçte sıfır demiştik. O zaman F üç zaten en küçük oluyor. O zaman cevabımızı iki, bir, üç olarak A seçeneğinde görmüş oluyoruz. Evet, geldik üçüncü, dördüncü sorumuza. Sayfa düzlemine dik doğrultuda B manyetik alana dik olarak giren eşit kütleli demiş parçacıkların izledikleri yörüngeler şekildeki gibidir. Parçacıkların yük büyüklükleri ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bir yüklü parçacık manyetik alan içine girdiği zaman ne yapıyor? Çembersel hareket yapıyor. Çembersel hareketin yarıçap ifadesini yazarken M V bölü B Q diye yazıyorduk. Yani mavi bakar diyorduk. Şimdi burada bize soruda ne demiş? Soruda hepsinin kütlesinin eşit olduğunu söylemiş. Hepsinin arkadaşlar dikkat ederseniz hızlarında aynı olduğunu görüyoruz. O zaman şu ifade hepsinde aynı. O zaman burada B ifadesi aynı. O zaman arkadaşlar burada R ile Q nasıl ters orantılı?
O zaman her birinin yörünge yarıçapına bakalım. Yörünge yarıçapı en fazla olan, bakın bu ne yapıyor? Bu cisim giderken daha çembersel hareket yapmış. Demek ki daha ileride çembersel hareketi yapmış. O zaman bunun yarıçapı daha büyüktür. O zaman R üçün yarıçapı daha büyüktür. Sonra buranın yarıçapı üç birim, bunun yarıçapı iki birim. O zaman ikinci sırada R iki, e, yarıçapı küçük olan da e, R bir'dir. Şimdi burada yarıçapla yük nasıl ters oran, ters orantı olduğu için o zaman Q birin yükü Q ikiden, Q iki de Q üçten büyük. Buna göre hangileri doğrudur, doğrudur diyor. O zaman bir ikiden büyüktür doğru. iki üçten büyüktür doğru. bir üçten büyüktür doğru. O zaman hepsini arkadaşlar A seçeneğinde görmüş oluyoruz. Evet, geldik beşinci sorumuza. Elektrik ve manyetik alanların birbirine dik olarak konumlandırıldığı bir ortama artı Q yüklü bir tanecik X, R, V hızıyla şekildeki gibi dik olarak girmektedir. Yüklü tanecik noktalı çizgiyle gösteren yolu izleyerek terk ediyor. Hangileri yapılsa düzgün yükün doğrusal olan yörüngesi değişmez demiş arkadaşlar. Şimdi olayı şöyle yorumlayalım. Şimdi burada yüklü parçacık sonuçta kuvvetleri etkide eksi artıyı ne yapar? Yukarı yönlü e, bir elektriksel kuvveti çeker. Bu o zaman yukarı çekilen kuvvet elektriksel kuvvettir. Baş parmak hız, dört parmak dışarı olduğu zaman aşağı doğru bir manyetik kuvvet oluşur. O zaman bu kuvvetin bu kuvveti eşit ki düz olarak gitti. O zaman arkadaşlar burada elektriksel kuvvet, elektriksel kuvvet, manyetik kuvveti eşitmiş ki düz gitti. Burada elektriksel kuvveti yazarken nasıl yazarız? Q çarpı E diye yazarız. Manyetik kuvveti yazarken B çarpı Q çarpı V şeklinde yazarız. Şimdi ne demiş? Hangileri yapılırsa yükün doğrusal yörüngesi değişmez. Şimdi burada arkadaşlar sonuçta e, burada ne yapacağız? Yükü, e, Q yükünü artırma. E, Q yükünü artırsak da yani burası da artsa burası da artmış oluyor. Sonuçta Q yükünü artma sonucu ne yapmıyor? Değiştirmiyor. O zaman bu ifade doğrudur. Yükün işaretini değiştirmek. Yükün işaretini değiştirmek sadece o zaman buradaki elektrik alanla manyetik alan yönünü değiştirir. Eğer yükün işareti değiştirirse manyetik kuvvet yukarı olur, elektriksel kuvvet aşağı olur. Yine dengede kalır. O zaman bu da doğrudur. Ama V hızını artırdığımız zaman manyetik kuvvet artarsa o zaman manyetik kuvvet artar, elektriksel kuvvet sabit kalırsa o zaman bir anda ne yapar? Doğrultudan sapmış olur. Onun için bir ifadesi olmaz. Cevabımız ona göre E S C'de iki ve üç olarak görmüş oluyoruz. Geldik altıncı sorumuza. Sayfa düzleminin dik manyetik alan içerisinde boyları demiş. Boyları eşit X, Y, Z tellere şekildeki gibi eşit hızlarla çekiliyor. X, Y, Z çubukların uçları arasında oluşan indüksiyon E M K'lar arasında nasıl bir ilişki vardır?
Şimdi indüksiyon E M K'sı formülümüz E eşittir B çarpı V çarpı L'ydi ve dik olması lazımdı. Hem B'nin hem V'nin hem de L'nin dik olması lazım. Burada oluşan o zaman E M K'yı yazarsak birinci durumu ifade edelim. Şuraya yazalım. E X'i yazarsak B'si B, V'si V ve L'si L arkadaşlar. Zaten e, hepsinin boyu eşitmiş. Buraya yazarsak E'ye yazarsak iki B'lik bir manyetik alan var. Hızımız V, e, telin uzunluğu L ama e, dik olması için sinüsünü alacağız. bir bölü alacağız. O zaman ikiler gitti buradan. O zaman E Y konumu ne yaptı arkadaşlar? Yine bir bavul oldu. Şimdi e, üçüncüsünü yazalım. Burada üçüncüyü yazdığımız zaman B'si iki B, V'si V, e, telin uzunluğu L. Burada iki bavul oldu. O zaman Z'nin iki bavul olduğunu görüyoruz. Buradaki e, Y'de bir bavul. O zaman E Y küçük oldu. E X de buna eşit oldu arkadaşlar. Ona göre cevabımızı Z büyüktür X Y e, eşittir şıkkını C şıkkında görmüş olduk. Geldik yedinci sorumuza. Sorumuz şöyle. Sayfa düzleminde bir e, dik bir B manyetik alan cinsinden düzgün altıgen şeklindeki iletken çerçeve şekildeki gibi çekilmektedir demiş. Çerçeve A B C konumlarında iken üzerinde oluşan indüksiyon akımının yönü için ne söylenebilir? Şimdi burada arkadaşlar indüksiyon akımı tabi sağ yukarı yapıyoruz. Manyetik alan içinde kalan şu kısma bir sağ yukarı yaptığımız zaman baş parmak hızı göstersin. Dört parmak dışarı ise o zaman burası artı, burası eksi oluyor. Artıdan eksiye doğru bu tarafa doğru arkadaşlar bir indüksiyon akımı oluşuyor. O zaman bu ne oldu? Saat yönünde bir indüksiyon akımı oluştuğunu görmüş oluyoruz. Burada herhangi bir içinde hareket ederken herhangi bir akı değişimi olmadığı için arkadaşlar burada indüksiyon akımı oluşmaz. O zaman ikincisinde ne yapmaz? Oluşmaz. Burada çıkarken tabii ki çerçeve içinde kalan kısma sağ yukarı yapacağız. Baş parmak hız, dört parmak yine dışarıya doğru. O zaman burası artı, burası eksi oluyor. Çünkü avuç içi artı, avuç dışı eksi gösteriyor. O zaman artıdan eksiye doğru şu yönlü, yani saat yönünün tersi yönde bir indüksiyon akımı oluşur. Ona göre cevabımızı C seçeneğinde görmüş olduk arkadaşlar. Evet, geldik sekizinci sorumuza. Işık bir masa üzerine şekildeki gibi koyduğu bir mıknatıs ve çembersel Y teli deney düzeneği hazırlıyor diyor. Bu deneyde Y telinde indüksiyon akımı oluşmasını oluşturmaya amaçlıyor. Işık aşağıdaki hangisini yaparsa amacına ulaşabilir. Şimdi indüksiyon akımı oluşması için buradaki mıknatısın oluşturduğu, yani bir manyetik alan, yani bu tarafa doğru manyetik alan olduğunu görüyorsunuz. Çünkü N tarafı sola, bu çerçevenin içinden ne yapması lazım? E, geçmesi lazım ve bir akı değişimine sebep olması lazım. Çünkü indüksiyon oluşması için çerçeve içinden geçen manyetik akı değişiminin zamana göre değişmesi gerekiyor.
Mıknatısı Y teline yaklaştıralım. Mıknatısı Y teline yaklaştırsak bile içinden geçmediği için, çünkü bu da yatay konumda, bu da yatay konumda. Şu anda manyetik akı değişimi olmaz. Yaklaşıp uzaklaşsa bile içinden geçmediği için oluşmaz. Mıknatısı Y teline uzaklaşmaz. Yine arkadaşlar aynı par, ikisi de aynı konumda olduğu için bu buna paraleldir. Y telinin olduğu yerde ok yönü çevirmek. Ok yönü çevirsek bile arkadaşlar sonuçta bunun içinden geçemez. Çünkü bunlar şu anda ne olma dik konuma gelmesi lazım. O zaman bu da değil arkadaşlar. Bu da değil. O zaman Y telini masaya dik konuma getirirsek o zaman bu manyetik alan bunun içinden geçer ve geçerse bir akı değişimi olur. Ona göre akı değişimi olduğu için bir indüksiyon oluşmuş olur. Demek ki arkadaşlar buradaki T'yi ne yapmak, dik konuma getirirsek çerçevenin içinden manyetik alan e, geçmiş oluyor. Geçtiği zaman da e, bir akı değişimi sebep olmuş oluyor ve cevabımızı E seçeneğinde görmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı mutlaka İletken bir halka şeklinde beş kez sarılmış olup içinden I akımı e, şekildeki gibi geçirilmiştir. Halkanın O merkezindeki bileşke manyetik alanın sıfır olması için diyor X telinden geçirilmesi gereken akımın yönü ve şiddeti için aşağıdaki hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi burada e, tabii ki manyetik alanın sıfır olması için her ikisinin yaptığı manyetik alan etkisinin birbirine eşit olması lazım. Hem arkadaşlar çember üzerindeki manyetik alanın hem de telin manyetik alanın manyetik alanın O noktasındaki sıfır olması gerekiyor. Öncelikle buraya yapalım. Dört parmak burada akımın yönünde alırsak, dört parmak akımın yönünde, baş parmağı buraya alırsak arkadaşlar ne oluyor? Buraya çarpı bir manyetik alan oluşuyor. Bu çarpı manyetik alan kimin ki? Çemberin oluşturduğu manyetik alan. O zaman çemberin oluşturduğu manyetik alanı yazarsak nasıl yazarız? K çarpı iki pi i bölü R şeklinde yazarız. Burada arkadaşlar beş tane olduğu için bunu beş ile çarpmamız lazım. Ve burada oluşan çarpı manyetik alan ne kadar çarpıydı. Şimdi burada tabii ki telin oluşturduğu manyetik alanın yönü ne tarafa? Burada arkadaşlar nokta oluşturması gerekiyor. Nokta oluşturması için o zaman telin oluşturduğu manyetik alanın nokta oluşturması için baş parmağın akım yönünde, yani bir yönünde olması lazım. Dört parmak arkadan dolandığı zaman dört parmak dışarı olur. O zaman buradaki telin oluşturduğu manyetik alanı yazarsak K çarpı iki i üssü diyelim. I üssü bölü iki R diyeceğiz. Bunların her ikisinin birbirine ne olması gerekiyor arkadaşlar? Eşit olması lazım. O zaman şöyle yapalım. K çarpı iki pi iki pi i çarpı beş bölü R etkisinin diğer e, manyetik alanı iki çarpı i üssü bölü iki R eşit olması gerekiyor. O zaman sadeleştirme yaparsak ikiler buradan gider. K'lar gider arkadaşlar. Buradan R'ler de giderse pi üç alırsak iki kere üç altı, altı kere beş otuz. O zaman otuz i eşittir I üssü oldu. O zaman burada akımımız yönü hangi yönde? Bir yönünde otuz i'lik bir akım oluştuğunu ne yapıyoruz? Bu şekilde görmüş oluyoruz ve cevabımızı E seçeneğinde işaretlemiş olduk. Evet, geldik ikinci sorumuza. Sorumuz şöyle: içinden I akımı geçen şekil birdeki sonsuz uzunluktaki iletken düz telin D noktaya kadar uzakta O noktasında oluşturduğu manyetik alan B'dir. Yarım çember şeklindeki şeklinde bükülürse O'daki manyetik alan şiddeti kaç B'dir? Öncelikle arkadaşlar düz telin oluşturduğu manyetik alanı yazalım. Şimdi baş parmak akım dört parmak buraya geldiği zaman ne yaptı? Burada nokta bir manyetik alan oluşuyor. Burada oluşan manyetik alan B demiş. O zaman bu nokta manyetik alanı şöyle ifade ederiz. B eşittir K çarpı iki i bölü buradan buraya uzaklık ne kadar? D kadar. D'ye böldük. Buraya arkadaşlar buna B demiş. Şimdi gelelim buradaki oluşan manyetik alana. Şimdi baş burada dört parmağı burada akım üzerine koyarsak arkadaşlar. O zaman baş parmak manyetik alanı gösterir. Baş parmağın gösterdiği manyetik alan noktadır. Noktadan oluşan manyetik alan B üssüdür. O zaman burada oluşan manyetik alana nokta diyelim ve buna B üssü diyelim. Bunu nasıl yazacağız? Çember oluşan K çarpı iki pi i bölü uzaklık ne kadar arkadaşlar? D kadar. Ama yarım çember olduğu için ne yaptık? ikiye böldük. Şimdi burada bir sadeleştirme yaparsak şu ikiler giderse burada oluşan manyetik alanın değerini yazarsak arkadaşlar K çarpı pi üç alırsak üç i bölü D oldu. Şimdi K iki i bölü D B ise bu bunun kaç katı? üç bölü iki katı. O zaman buraya üç bölü iki B şeklinde bir sonuç bulmuş oluyoruz. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Birbirine paralel diyor arkadaşlar. Sonsuz uzunluktaki iletken X Y tellerinden zıt yönde akımları geçmektedir. Birbirleri, tellerin birbirine uyguladığı kuvvetler F X, F Y olduğuna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar bizim burada bilmemiz gereken, eğer iki tane e, telden akım geçiyorsa ve bunlar ters yönler birbirlerini ne yaparlar? Zıt yönler birbirini iter, aynı yönler birbirini çeker. O zaman bu buna bu tarafa doğru bir F kuvveti uygular. Bu da buna bu tarafa doğru F kuvveti uygular arkadaşlar. Bunun buna uyguladığı kuvveti F X diyelim. Bu Y'nin de X'e uyguladığı kuvveti F Y diyelim. Bu kuvvetler her zaman birbirine eşit ya da zıt yönü diyeceğiz. O zaman büyüklükleri nedir arkadaşlar? Burada büyüklüğün eşit olduğunu görmüş oluyoruz. Şimdi F X ile F Y yönü aynıdır. Hayır. Kesinlikle e, X teli Y telini iterken Y de X'i itmiş olur. O zaman ikinci ifade yanlıştır. E, X ile Y'nin akım yönlerinin büyüklüğü eşittir. Buradaki arkadaşlar kuvveti yazarken kuvveti yazarken biz akım yönünü bilemeyiz. Sadece kuvveti ifadesini yazarken K çarpı iki I X çarpı I Y çarpı L bölü D şeklinde yazarız. Demek ki e, zıt yönlü iki akım olduğu zaman e, teller birbirini ne yapıyor? Sadece ittiklerini, eşit kuvvet ittiklerini bilmiş oluruz.
Evet, geldik dördüncü sorumuza. Sorumuz şöyle: sayfa düzleminde konmuş halka şeklindeki iletken şekildeki yönde I akımı geçmektedir. Ee, içinden I akımı geçen başka bir düz tel halkaya temas etti, etmeyecek şekilde halkaya yaklaştırılınca düz tele etkiyen manyetik kuvvet etki etmektedir. Demek ki düz tele bir manyetik kuvvet etki ediyor. Düz tele etkileyen bu kuvvetin yönü nasıldır? Şimdi olaya şöyle bakalım. Şimdi arkadaşlar burada çember üzerinden bu tarafa doğru bir I akımı geçiyor. Şimdi baş dört parmağı biz buraya yerleştirdiğimiz zaman baş parmak bize manyetik alan gösteriyor. O zaman buradaki çember üzerinden geçen I akımı bu telin üzerinde bir manyetik alan oluşturuyor. Oluşturduğu manyetik alanın yönü ne tarafadır? Tabii ki dışarı doğru. Dışarı doğru bir B üssü manyetik alan oluşturuyor. O zaman düz telden geçen akım bu tarafa olduğu için ve düz telin üzerine bir B üssü bir manyetik alan uygulanırsa, o zaman buraya bir sağ el kuralı yaparsak arkadaşlar, şimdi baş parmak akım dört parmak dışarıysa o zaman avuç içi aşağıya bakar. Avuç içi aşağıya bakarsa o zaman kuvvetimizin yönü eksi yönde olur. Tekrar söyleyeyim, baş parmak akımı gösterecek. Dört parmak dışarıya o zaman avuç içi aşağı yönü gösterir. Aşağı yönü gösterdiği tarafta kuvvetin yönü olmuş olur ve cevabımızı E seçeneğinde görmüş oluyoruz. Evet. Geldik beşinci sorumuz. Sorumuz şöyle: şekildeki K, L, M manyetik alanlardan K'da yüklü ve X cismi serbest bırakılıyor. L, M yüklü ve Y, Z ise V büyüklüğünde hızlarla fırlatılıyor diyor. Hangi cismin hız büyüklüğü manyetik alan içinde bulunduğu sürece değişmez? Yani ne demek istiyor arkadaşlar? E, manyetik alan için hızın büyüklüğünün değişmemesi cismin ya sabit hızla gitmesi ya da cismin hızının olmaması demektir. Şimdi burada manyetik alan içinde e, bir cisme burada kuvvet etki ediyor mu? Etmiyor. Neden? Çünkü cismin hızı olmazsa kuvvet etki etmez. Çünkü kuvvet ifademizi yazar B eşittir B çarpı Q çarpı V şeklinde yazarız. Burada cismin o zaman hızı olmadığı için serbest bırakıldığı için hızı olmazsa burada cisim üzerinde kuvvet uygulanmaz. Kuvvet uygulanmazsa cismin hızı olmaz. O zaman burada hızın değişmediğini söyleriz. Şimdi burada yine e, yüklü parçacık kuvvet etki eder. Çünkü etki eder mi bakalım, hızı var, yükü var, manyetik alan var. Ama burada kuvvet etki etmesi için formülümüz ne olacaktı? B çarpı Q çarpı V, yani bisküvi yazacaktık. Ama burada arkadaşlar hız vektörüyle manyetik alanın yönü nasıl birbirine paralel olduğu için e, ne olması lazım? B'nin ve V'nin burada birbirine dik olması lazım. Onun için burada bu durumda yine kuvvet etki etmez. Kuvvet etki etmezse cismin hızı ne yapmaz? Burada yine değişmez. O zaman V ne kaldı arkadaşlar? Yine sabit olarak cisim yoluna devam eder. Şimdi burada ise manyetik alan içinde yüklü parçacık hızla hareket ediyor. Burada ne oluşur? Ee, bu tarafa doğru arkadaşlar şöyle diyelim. Baş parmak hız, baş parmak hızı gösterir. Dört parmak ise arkadaşlar manyetik alanı gösterdiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Bu tarafa doğru bir kuvvet etki ediyor. Şimdi o zaman aşağı doğru sağ tarafa kuvvet etki etti ve bu cisim bu yönde ne yaptı? Bir çembersel hareketi. Çembersel harekette hız yine değişmez. Sabit hız hareket eder. O zaman ne oldu? Her üç durumda cismin hızı ne yapmamış oldu? Değişmediğini söylemiş olduk.
Geldik altıncı sorumuza. Sorumuz şöyle. Düzgün, e, düzgün bir manyetik alan içerisinde şekildeki hızlarla çekilen X, Y iletken tellerin uçları arasında E X, E Y indüksiyon E M K'lar oluşmaktadır. Oluşan indüksiyon E M K oranı nedir? Şimdi indüksiyon E M K'sının düz tel etkileyen indüksiyon E M K'sının formülü B eşittir bavul diyeceğiz. Burada en önemli şartımız B'nin, V'nin ve L'nin ne olması? Dik olması. Şimdi bakalım. Burada B dışarı, dışarıya doğru, L böyle V'ye dik konumda. Üçü de dik konumda arkadaşlar. O zaman E X'i etkileyen manyetik E M K yazarken B'miz B, V'miz iki V arkadaşlar. L'miz de ne kadar? Bu da üç L. O zaman burası ne oldu? Burası altı bavul oldu. Bu şekilde buraya yazalım. Burada ise arkadaşlar dik konumamızdan dört V'nin dikini alırsak dört V çarpı karşısını alacağız, sinüsünü alacağız. Sinüs otuz yedi sıfır altı. O zaman burası ne yaptı? iki virgül dört V oldu. Hemen bunu yazalım E Y'yi. E Y yazarsak B çarpı hızı ne oldu? iki virgül dört V çarpı iki L oldu. Evet, iki kere iki virgül dört çarpı iki dersek burası dört virgül sekiz e, bavul oldu arkadaşlar. Bunları bir oranlayalım. Oranlarsak şu bavullar ne yaptı? Gitti. altıyı dört virgül sekize bölelim. altıyı altıya bölersek önce altı bölü dört virgül sekiz yazalım. İki tarafı onla çarparsak altmış bölü kırk sekiz olur. Burayı altıya bölelim arkadaşlar. on yapar. altıya bölelim. Burası sekiz yapar. ikiye bölersek beş bölü dörtlük bir sonuç çıkar. Ve cevabımızı E seçeneğinde görmüş olduk arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuz şöyle. Akif diyor, sürtünmesi önemsiz bir düzlemde oluşturduğu deney düzeyinde iki adet mıknatıs e, ve yeterince uzun bir elektromıknatıs kullanmıştır. Düzeneğin yandan görünümü şekildeki bu bobin düzlemi üzerine sabitlenmiştir diyor. Akif X mıknatısını bobine yaklaştırdığında Y mıknatısının uzaklaştığını gözlemliyor. Bu deney tekrarlandığında Y mıknatısının bobine yaklaşması için hangileri yapılabilir diyor. Şimdi şöyle yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi bu mıknatısı buna yaklaştığı zaman bunun üzerinde bir manyetik alan oluşturur. Öncelikle burada oluşan manyetik alan yönü bu tarafa. Neden? Çünkü N mıknatısının N yönü bu tarafa. O zaman bu bobin üzerinde ne yapıyor arkadaşlar? B yönünde yine aynı mıknatısın yönünde bir manyetik alan oluşturuyor. Şimdi bu buna yaklaştığı için, bu tarafa V hızla yaklaştığı için buradaki manyetik alan değeri ne yaptı? Arttı. Manyetik alan değeri artması Lenz yasasına göre ters yönlü bir B S uygulanması gerekiyor. Bu B S arkadaşlar burada bir N kutbu oluşturur. Buraya S kutbu oluşturur. O zaman N N'yi ne yapmıyor arkadaşlar? Burada uzaklaştığını, buradan buna göre bunun uzaklaştığını söyleriz.
Şimdi sorumuzda ne demiş? Yaklaşması için X mıknatısını bobinden uzaklaştırma. Eğer bunu yaklaştırmasak, uzaklaştırırsak buradaki B değeri ne yapıyor? Bunun üzerindeki B değeri azalıyor. Azaldığı için arkadaşlar bu tarafa bir e, ne yaptı arkadaşlar? Bir B üssü manyetik alan oluştu. O zaman bu tarafı N oldu, bu tarafı S oldu. Ama S neyi ne yaptı? Bu tarafa doğru yaklaştı. O zaman bu ifade doğrudur. Bobinin sarım yönünü değiştirme. Sarım yönünü değiştirme arkadaşlar burada neyi değiştirir? İndüksiyon akımın yönünü değiştirir ama manyetik alan yönünü değiştirmez. Onun için bu ifade yanlıştır. X mıknatısının kutuplarını ters çevirme. Şimdi X mıknatısının kutuplarını ters çevirirsek, yani şöyle yaparsak, şimdi ne olsun? Bu taraf N olsun, bu taraf S olsun. Bunun yaklaştığını varsayacak. Bu buna N tarafına, yani sağ tarafı manyetik alan uygulandı. Bu yaklaştığı için bu arttı. O zaman ters yönlü bir B üssü manyetik alan uygulamamız lazım. O zaman ters yön olursa o zaman burası N olur, burası S olur. O zaman S N'yi ne yapar? Kendine doğru bu tarafa doğru çekmiş olur ve yaklaştırmış olur. O zaman bu ifade doğru oldu arkadaşlar. Buna göre cevabımızı bir ve üç seçeneğinde görmüş oluyoruz. Evet, geldik sekizinci sorumuza. Reosta ve pilin bağlı olduğu bir devrenin yanında dikdörtgen şeklinde iletken bir çerçeve şekildeki konumda durmaktadır. Çerçevede bulunan ampermetreden ok yönünde akım geçebilmesi için e, işlemlerin hangileri yapılmalıdır diyor. Diyor ki reostatı A yönüne çekmek. Şimdi arkadaşlar burada şöyle inceleyelim. Şimdi akım ne tarafa oluşuyor? Akım artıdan eksi oluşuyor. Şimdi e, bu tarafa doğru arkadaşlar şöyle bu tarafa doğru bir akım oluştuğunu ne yapıyoruz görüyoruz. Çünkü akım buradan geliyor. Şimdi reostatı A yönünü çekersek buradaki direnç değeri ne yaptı? Direnç değeri büyüdü. Direnç değeri büyürse akım değeri azaldı. Akım değeri azalırsa o zaman manyetik alan değeri ne yapar? Azalır. O zaman bu tel bunun üzerine manyetik alan oluşturur. O zaman baş parmak akım, dört parmak buraya getirdiğimiz zaman arkadaşlar burada nokta bir manyetik alan oluştu. Bu nokta oluşan manyetik alan, akım azaldığı için manyetik alan değeri azaldı. Azaldığı için Lenz yasasına göre dışarıdan buna aynı yönlü bir B üssü manyetik alan uygulamak lazım. O zaman baş parmağı B üssünü alırsak bu çember olduğu için dört parmak ne yapar? O zaman bu yönde bir indüksiyon akımı oluşur. O zaman bu ifade doğrudur. Eğer reostatı kolunu B yönü çekersek ters olacağı için arkadaşlar bu olmaz. Çerçeveyi C yönü çekmek. Şimdi çerçeveyi C yönü çekersek bu akımın oluşturduğu buradaki manyetik alan etkisi ne olur? Azalır. Neden? Çünkü manyetik alanın değeri B eşittir K çarpı iki I bölü D'dir. Şimdi I akımının burada olan uzak D uzaklığı arttığı için B değeri ne yaptı? Azaldı. O zaman yine B değeri azalmış oldu. B azalırsa yine B üssünü aynı yönde uygulamak lazım. Baş parmak B üssü, dört parmak akım yönünde. Yine bu yönde arkadaşlar bir indüksiyon akımı oluştuğunu görmüş oluyoruz. Buna göre cevabımızı C seçeneğinde işaretlemiş olduk. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım ve videolarımızı mutlaka beğenelim. Görüşmek üzere.